Sen arama da. Sonra Ezgi neden saplantılı olsun?
İyi gitmiyor ha? Bir şey mi yaptı?
Henüz değil.
Su testisi su yolunda diyorsun.
Hep kırılmaz mı?
Yani tecrübeyle sabit.
İşte hep bunun yüzünden. Of Gökay, ben ne yapacağım ya?
Su testilerinden vazgeç. Beni düşün. Diyeceğim ama o tren çoktan kaçtı galiba.
O tren hiç gelmedi canım.
Of, peki tamam. Anlat o zaman, sorun ne? Bir şeyden mi şüpheleniyorsun?
Bir kıza sarılırken gördüm. Sonra bir de o kızın evine gitti. Soruyorum, nedenini söylemiyor. Bana güvenmeyi öğreneceksin diyor.
Bu pislik de bana güven demiyor muydu sana?
Diyordu. Sorun da bu zaten. Ben şimdi nasıl güveneceğim Deniz'e ya? Hayır yani niye söylemiyor ki ne iş olduğunu o kızla? Hiç anlamıyorum Gökay.
Kızı tanıyor musun?
Hı hı. Tanıyorum.
Ona niye sormuyorsun o zaman?
Ya babası hani ben evlenip ayrılmış olduğum için.
Of, sıkıldım vallahi.
Uyumayı dene annem.
Seni de anlamıyorum ki. Ömür boyu rahat bir yaşam süreceğimiz bir hayata kavuşmak için bir şeyler düşüneceğine oturmuş hala çalışıyorsun. Eskiden sen daha akıllıydın.
Annem, bu ucuz planlarından vazgeçeceğin zaman haber ver, olur mu?
Aptalsın sen.
Hı hı.
Kafan da çalışmıyor. Babana çekmişsin.
Hangisine?
Tamam. Sadece soracağım. Bakalım neymiş Deniz'in hallettiği büyük dert. Hadi Ezgi. Öğrenmezsen Deniz'in beynini yiyeceksin. Bunu sen de biliyorsun.
Aa, Ezgi, hayırdır?
Hayır mı değil mi bilmiyorum. Konuşmamız lazım.
Otursana. Bir şey içer misin?
Hayır, sadece bir şey sormaya geldim.
Nedir o?
Damla, seni sevmem, bilirsin. Defne'ye de az çektirmedin okulda. Yani normalde sana inanmam da.
Yani haklısın. Sorunlu bir dönemimdi.
Bence sen hala sorunlusun. Hala sevilecek ve inanılacak biri değilsin.
Sen bana soru sormaya mı gelmiştin yoksa beni aşağılamaya mı? Kırbaç falan ister misin?
Çok komik. Sorum da bununla alakalı. Senin nasıl biri olduğunla.
Tamam, öyle inanmak istiyorsan rezilin biriyim. Şimdi sorunu sor, sonra da git hadi.
Deniz senin gibi birinin derdini, artık her neyse o dert, neden hallediyor?
Benim gibi biri derken, benim gibi hak etmeyen birine niye iyilik yapıyor falan mı demek istiyorsun?
Aynen öyle demek istiyorum. Deniz neden sana iyilik yapıyor?
Bence Deniz Bey'in iyilik yapmasının benim iyiliğimle değil, onun iyiliğiyle alakası var.
Ne demek oluyor şimdi?
Yani Deniz Bey çok iyi biri ve sen ona güvenmeyip buraya gelerek ona haksızlık ediyorsun demek oluyor.
Kime haksızlık ettiğimi sana mı soracağım? Ha? O benim sevgilim, sana ne oluyor?
Ezgi, senin sevgilin çok iyi biri ve sana çok değer veriyor. Benle uğraşacağına neden gidip sevgilinin tadını çıkarmıyorsun?
Çünkü sen gidip benim sevgilime sarılıyorsun. Sonra o sarılmanın hesabını kimse vermiyor.
Hangi sarılmaya?
Ha. Birden çok sarılma var.
Ezgi saçmalama ya.
Ben mi saçmalıyorum? Ha? Sen git adama kendini acındır, yalan yanlış dertler uydur. Gelsin o da sana sarılsın. Sonra saçmalayan ben oluyorum. Kızım ben yemem bu numaraları. Kim bilir daha neler uydurmuşsundur sen o adama ha? Damla, Deniz'den uzak dur. Yoksa...
Ezgi'm, şimdi ben de sana yoksa diyeceğim. Sonra sen beni tehdit falan edeceksin. Bence biz bu aşamayı hiç geçmeden ayrılsak mı?
Bu aşamaları çok iyi biliyorsun.
Kaç kızla bu konuşmaları yaşadın? Hı? Kaç kızın sevgilisine sarktın?
Ezgi, şunu bir anla. Ben senin sevgiline sarkıyor olsam bile, ki sarkmıyorum. Sorun benimle ilgili değil. Bir adam gerçekten sevgilisini seviyorsa hiçbir kız ona sarkamaz. Deniz'in gözü senden başkasını görmüyor bile. Niye buna inanmıyorsun?
Görmüyor mu?
Görmüyor. Benle veya başkasıyla ilgilenmiyor. Hadi. Şimdi git. Ve anın tadını çıkar. Tamam mı?
Ay benim kız niye bu kadar salak acaba? Neyse ki çok akıllı bir annesi var.
Ben de ona bakmaya geliyorum. Nasıldı?
Ahlak dondurma işte.
Ya uzun zamandır kavga etmiyorlardı ama bu çok kötü oldu ya.
Sıkıntı değil bu ya. Hallederler, hallederler de. İşler ciddileşti tabii. Her gün bir farklılık ellerinde patlayacak. Sonları ne olacak hiç bilmiyorum.
Sonlara takılmıyoruz kuzen. Hayat kısa. Bak kuşlar uçuyor.
Sen iyi misin?
Kasım sendromu işte.
Ha. Ben unuttum onu. Kasım'a girdik değil mi?
Girdik. Girdik.
Planladın mı bir şey?
Aynı şey işte ya. Gideceğiz o uçurumun başına. Denize bakacağız. Anlatacağız.
İşte bana bak. Belki bu sefer Ezgi'yi anlatırsın ha annene.
Belki.
Dertlenme be abi. İlk defa bir kız anlatacaksın annene. Kötü mü?
Kötü değil sanki.
Değil değil. Vallahi bak. Hiç değil. Ya sevinir bence yengem.
Bence de sevinir.
Ben Damla'nın annesiyim. Bu mesajı şu an kızım çok üzgün olduğu için gönderiyorum. Bu ses kaydını lütfen dinleyin Deniz Bey. Sonra da sevgilinize söyleyin, bir daha gelip benim kızımı ağlatmasın.
Ezgi, senin sevgilin çok iyi biri ve sana çok değer veriyor. Benle uğraşacağına neden gidip sevgilinin tadını çıkarmıyorsun?
Çünkü sen gidip benim sevgilime sarılıyorsun. Sonra o sarılmanın hesabını kimse vermiyor.
Hangi sarılmaya?
Ha.
Birden çok sarılma var.
Ezgi saçmalama ya.
Ben mi saçmalıyorum? Ha? Sen git adama kendini acındır, yalan yanlış dertler uydur. Gelsin o da sana sarılsın. Sonra saçmalayan ben oluyorum. Kızım ben yemem bu numaraları. Kim bilir daha neler uydurmuşsundur sen o adama. Ha? Damla, Deniz'den uzak dur. Yoksa...
Annemi sevindiremeyeceğiz herhalde kuzen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.